aldı yani. <laughs> ya <laughs> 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 Dur. Deniyor. <gülüyor> <gülüyor> şimdi... Şimdi bak ilk önce karayı deneyeceğiz. Hah. Ha. <laughs> Söyle. İçinde. Dur bize abi, duyalım. dur dur. Dur dur dur. Sevmiyor'dan başladı. Hah. Tekti bu. Sevmiyor. Ha? Seviyor. Seviyor. Sevmiyor. Sevmiyor. Seviyor. Seviyor. Sevmiyor. Sevmiyor. <gülüyor> Sevmiyor. <gülüyor> Sevmiyor. <gülüyor> Sevmiyor. <gülüyor> Sevmiyor seviyor, seviyor Seviyor Sevmiyor Bu sefer tuttu Bak Seviyor Sevmiyor Seviyor Seviyor, bak. bu sefer tuttu, Biliyor tamam Görüyor musun? Kara evet. beni seviyor, bak Kara seviyor Ama <laughs> Ama sen sevmiyorsun <laughs> işte sen <laughs> Dur dur <şimdi> Sıra Sıra <laughs> sen seviyorsun Hadi Dur evet. Şimdi ben seviyor. karayı seviyorum Evet <laughs> Ben karayı seviyorum Seviyor, seviyor. <gülüyor> Sevmiyor Seviyor <laughs> Sevmiyor Seviyor <laughs> <Sevmiyor. gülüyor> <Sevmiyor. gülüyor> Bak Ahmet abi bu sevmiyor. oradan kandırıyor. Evet. sevmiyor. Sevmiyor. <gülüyor> seviyor. <gülüyor> Ahmet abiye geçiyor. Sevmiyor. Bak, <laughs> Nasıl bir relaks. İki bu. Evet. Seviyor, sevmiyor. Bak bu da iki. Seviyor, sevmiyor. Seviyor. Seviyor bak. Tamam o da seviyor. Bak. Ha. Alkışlayın. <laughs> Alkışlayın. Demek demek onlara sıkıntı var.